Merhaba, Galatasaray'ın tutkulu taraftarları. Takımımızın yeni gelişmelerinde bir dalışa hazır mısınız? Ancak başlamadan önce biliyorsunuz değil mi? Kanala abone olmayı unutmayın ve sevdiğimiz kulübümüzde neler olduğunu kaçırmamak için bir beğeni bırakın. Victor Osimhen, Galatasaray'ın yıldız futbolcusu, son dönemde verdiği röportajlarla taraftarların ilgisini bir kez daha üzerine çekti. Nijeryalı golcü, kariyerinde yaşadığı zorlukları, aile hayatını ve Galatasaray'a olan sevgisini içtenlikle paylaştı. Çocukluğunun oldukça zor geçtiğini anlatan Osimhen, fakir bir ailenin en küçük çocuğu olarak hem kendisi hem de kardeşleri için sorumluluk almak zorunda kaldığını ifade etti. Annesini küçük yaşta kaybetmiş, babasını ise 2020 yılında kaybetmiş olması, onun hayatına erken yaşta olgunluk ve mücadele ruhu kazandırmış. Olusosun bölgesinde geçen çocukluğu, hem karakterini hem de sahadaki mücadele azmini şekillendirmiş, bugün sahada gösterdiği disiplin ve kararlılığın temelini oluşturmuş. Osimhen, Galatasaray taraftarının kendisine gösterdiği yoğun ilgiden de büyük bir motivasyon kaynağı olarak bahsetti. İstanbul'a geldiğinde yaşadığı karşılamayı unutamadığını dile getiren Yıldız, binlerce taraftarın sabaha karşı havalimanına gelerek kendisini karşıladığını ve bu sevginin kendisine büyük bir sorumluluk yüklediğini söyledi. Taraftarın gösterdiği bu yoğun bağlılık, oyuncunun her maçta ekstra motivasyonla oynamasına ve takıma olan sadakatini sahaya yansıtmasına neden oluyor. Onun sözleri, Galatasaray'ın taraftar kültürünü ve oyuncular üzerindeki etkisini gözler önüne seriyor, taraftarlar için de unutulmaz bir motivasyon kaynağı sunuyor. Kariyerinde ilham aldığı isimlerden de bahseden Osimhen, Didier Drogba'nın oyun tarzını ve saha içindeki duruşunu örnek aldığını belirtti. Drogba'nın sakinliği, kararlılığı ve liderliği, Osimhen'in kendi oyun anlayışını geliştirmesinde önemli bir rol oynadı. Nijeryalı oyuncu, sahadaki özgüveni ve mücadele ruhunu bu örnekten alarak Galatasaray'a taşıyor. Disiplinli yaklaşımı ve yüksek mücadele kapasitesi, takımın saha içi başarısına ve kolektif performansa doğrudan katkı sağlıyor, aynı zamanda genç oyuncular için de ilham kaynağı oluyor. Osimhen, Galatasaray'a olan sevgisini ve bağlılığını bir kez daha vurguladı. Her ter damlası ve her koşunun bu forma için olduğunu belirten golcü, kulübe olan sadakatini ve taraftarlara karşı sorumluluğunu açıkça ifade etti. Gelecek yıllarda Galatasaray ile daha pek çok başarıya imza atmayı ve takımın tarihine adını yazdırmayı hedeflediğini de sözlerine ekledi. Bu açıklamalar, taraftarlar için heyecan verici bir motivasyon unsuru oluşturuyor ve Osimhen'in takım için ne kadar değerli bir oyuncu olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Son olarak Osimhen, sıkı çalışmanın ve azmin önemine değinerek, abisinden öğrendiği değerleri paylaştı. Gazete satarken gözlemlediği çalışma disiplininin hayatında büyük etkisi olduğunu belirten Nijeryalı futbolcu, sahadaki başarısının bu temeller üzerine kurulu olduğunu ifade etti. Didier Drogba'yı hem karakter hem de oyun tarzı açısından bir kahraman olarak gördüğünü söyleyen Osimhen, onun hayatından ve oyunundan aldığı dersleri kendi kariyerine aktardığını belirtti.
Bu sözler, hem kişisel hayatına hem de profesyonel kariyerine dair derin bir içgörü sunuyor ve taraftarlar arasında büyük bir merak, hayranlık ve bağlılık uyandırıyor. Avrupa futbolunun perde arkasında şaşırtıcı söylentiler dolaşmaya başladı. Paris Saint-Germain'in sahibi, Galatasaray'ı satın almak için olası bir teklif hazırlıyor olabilir. Henüz resmi olarak doğrulanmamış bu haber, kısa sürede taraftarlar ve uzmanlar arasında spekülasyon dalgası yarattı. Herkes bu büyüklükte bir anlaşmanın etkilerini hayal etmeye çalışıyor. Gerçekleşmesi durumunda, bu satın alma kulübün finansal yapısını tamamen değiştirebilir, uluslararası görünürlüğünü artırabilir ve Süper Lig'in dengelerini önemli ölçüde sarsabilir. Sadece bir dedikodu olmasına rağmen, sosyal medyada sıcak tartışmalara yol açtı. Taraftarlar, belirsiz bir geleceğe karşı hem heyecanlı hem de tedirgin bir şekilde bölünmüş durumda. Finansal konuların ötesinde, olası bir pazarlık, kulübün kimliği ve tutkulu taraftarıyla olan ilişkisi hakkında birçok soru işareti doğuruyor. Bazıları, yeni yönetim altında Galatasaray'ın kültür ve geleneğinin nasıl korunabileceğini merak ederken, diğerleri takımın uluslararası turnuvalarda rekabet gücünü artırmak için tarihi bir fırsat olarak görüyor. Beklenti her geçen gün artıyor ve kulübün yaptığı her resmi olmayan açıklama veya hareket titizlikle inceleniyor. Taraftarlar için heyecan büyük, herkes, söylentiyi doğrulayacak veya yalanlayacak detayları sabırsızlıkla bekliyor. Eğer doğruysa, bu haber Galatasaray tarihine tamamen yeni bir sayfa açabilir. Söylentiler hızla yayılırken, Galatasaray taraftarları ve spor camiası adeta nefesini tutmuş durumda. Kulübün olası bir satış süreci, sadece finansal boyutta değil, aynı zamanda takımın kadro yapılanması, transfer politikaları ve teknik direktörün planları üzerinde de büyük bir belirsizlik yaratıyor. Sosyal medyada her küçük detay, paylaşılan her iddia titizlikle analiz ediliyor ve taraftarlar arasında heyecan dalgaları oluşturuyor. Galatasaray yönetiminden gelecek resmi açıklamalar, hem Türkiye'de hem de Avrupa'da spor gündemini anında etkileyebilecek nitelikte, bu yüzden herkes gelişmeleri dikkatle takip ediyor ve her yeni bilgi, büyük bir merak ve spekülasyon zincirini tetikliyor. Öte yandan, Avrupa futbol piyasasında böylesine büyük bir olasılığın yaratacağı yankılar da merak konusu. Paris Saint-Germain'in sahibi tarafından yapılacak olası bir teklif, Galatasaray'ın uluslararası arenadaki prestijini ve finansal gücünü ciddi şekilde artırabilir. Ancak taraftarlar, kulübün tarihine ve kimliğine zarar gelmemesi için endişe duyuyor, aynı zamanda böyle bir hamlenin sağlayacağı rekabet avantajı ve dünya çapında görünürlük heyecan yaratıyor. Herkes, bu söylentilerin doğrulanıp doğrulanmayacağını ve kulüpten gelecek resmi açıklamaları merakla bekliyor, çünkü gerçekleşmesi durumunda bu gelişme, Galatasaray tarihinin tamamen yeni bir sayfasını açabilir.
Devam etmeden önce, Türk Aslanları kanalını beğenip abone olmayı unutma, her şeyden haberdar olmak için. Haydi, burada devam edelim. Galatasaray taraftarları, siz bu söylenti hakkında ne düşünüyorsunuz? Avrupa futbolunun devlerinden birinin kulübümüzle ilgileniyor olması heyecan verici bir fırsat gibi görünse de, bu durum Galatasaray'ın ruhunu ve kültürünü nasıl etkileyecek? Sizce böyle bir hamle kulübümüzü uluslararası arenada daha güçlü kılar mı, yoksa yerel kimliğimizden ödün vermek anlamına mı gelir? Görüşlerinizi paylaşarak bu tartışmayı canlı tutun ve kulübümüzün geleceğine dair beklentilerinizi duyurun. Sizce Galatasaray yönetimi, böyle bir teklif karşısında doğru adımı atabilir mi? Kulübümüzün finansal gücünü artırmak için bu tür bir fırsatı değerlendirmek gerekli mi, yoksa mevcut yapıyı korumak ve taraftarın güvenini sürdürmek mi daha önemli? Her bir görüş, hem kulüp hem de spor medyası için büyük bir referans olabilir. Sosyal medyada ve forumlarda fikirlerinizi paylaşarak, bu söylentilerin yarattığı heyecan ve tartışmayı daha da büyütebilirsiniz. Ayrıca, taraftar olarak sizin için en kritik soru şu, Galatasaray'ın tarihine ve geleneğine saygı gösterilerek bir değişim mümkün mü? Bu söylenti gerçekleşirse, sizce takımın sahadaki performansı ve taraftarın desteği nasıl etkilenecek? Herkesin merak ettiği ve tartıştığı bu konularda siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi paylaşın ve Galatasaray camiasının nabzını tutan bu büyük tartışmanın bir parçası olun. Her gün Galatasaray'ın yeniliklerini görmeye gelin. Kanala abone olun ve beğen tuşuna basın, böylece sizin beğendiğinizi biliriz. Yorumlarda ne düşündüğünüzü belirtin, bu Galatasaray için çok önemlidir. Hoşça kalın, bir sonraki videoya kadar.